Herkese merhaba, nasılsınız? Bu aslında benim sayfamı ziyaret eden insanlar için birer bildiri. Az önce bir mesaj aldım. Yeni bir dolandırıcılık vakası çıkmış. Telegram üzerinden sizin kişisel verilerinizi kullanarak ve güvenilirliğinizi kullanarak insanları dolandırıyorlar. Nasıl dolandırıyorlar? İşte Bitcoin, Bitcoin aldırıyorlarmış, bir şeyler yaptırıyorlarmış. Bilmiyorum. Ama bildiğim tek bir şey var. Adıma bir Telegram sayfası açılmış. 3 tane il böyle Mahi Seker diye. Millete böyle ses kayıtları atıyor. Ondan sonra işte benim YouTube kanalımdaki o e-ticaret videolarını, efendime söyleyeyim işte o para kazanma videolarını, yani kısacası benim güvenilirliğimi kullanarak bir dolandırıcılık vakası yaşatmaya çalışmış insanlara, umarım kimse dolandırılmamıştır. Bu videoyu da siz bilgilenin diye çekiyorum. Benim hiçbir şekilde hiçbir yerde bir Telegram hesabım yok. Yani var, kişisel Telegram hesabım var ama ben kimseye yatırım tavsiyesi, hizmeti, cartı curtu falan vermiyorum. Lütfen böyle size bu şekilde yaklaşan kimseye güvenmeyin. Benim böyle bir hesabım, böyle bir hizmetim, böyle bir tahmin yeteneğim vesairem hiçbir şeyim yok. Teşekkürler.